Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben banyo edeceğim. Sonra temiz temiz olacağım. Sonra eğleneceğim Baby Alif'le.
Bir tane de çorbandan al.
Evet, bıyığım da var arkadaşlar.
Şimdi çorbandan al, bıyığını göster arkadaşlarına.
Like.
<laughs> Çok komik oldu.
Yapamadı.
Anlat arkadaşlarına, kedini anlat. Bugün neler yaptın kedinle, sen nasıl alıştın?
Arkadaşı
Bir anlat bakalım.
<laughs>
Anlat hadi. Konuş arkadaşlarına.
Bu bir.
Hı, aferin. Ağzını da sil.
<laughs>
Ben vereyim mi? Hı, tamam. Bravo. Aferin sana.
Arkadaşlar kedim bugün uyuyor.
Kedinle sen neler yaptın bugün?
Kedimi ben kucağıma almıştım. Öpmüştüm dört kere, beş kere. Sonra ben onunla kucağıma almıştım. O zaman ben ona birazcık alıştım. Sonra kediciğim sen uyuyor. Çok uykucu arkadaşlar. Kedim, kedim de desen yoktu kedim. O zaman hiç ağlamamıştık.
Yüzünü kestim ama bir tane şunu alır mısın?
Sonra kesti işte.
Hem çorbanı ye hem konuş, olur mu arkadaşlarınla? Tamam.
Bak.
Aa, orada da kara bir kedi geldi.
Evet.
Anlat arkadaşlarına gel.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Göremez ki onlar.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Ama gitti kedi gitti.
<laughs> Çok komik.
Sen bunu al bir.
Bıyığım çıkmış. Alo. <laughs>
Koy aynı yerine, konuş arkadaşlarınla.
Arkadaşlar.
Aynı yerine koy.
Şu ne? Hı.
Onlara basmamalısın.
Nasıl? Tamam. Arkadaşlar. Şu an ben banyo edeceğim. Banyo demişim. Yani ben bici bici yapmayacağım. Yani oynayacağım Baby Alif'imle suda. Sonra da çok eğleneceğim. Çok eğleneceğim. Çok bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar yapacağım. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı, beğenin. Kediciğime like atın. Lütfen benim kediciğime beğenin, like atın. Görüşürüz. Hatta izleyin kediciğimi. Görüşürüz.